Devreye girmesiyle beraber bu dönemde bizim hem Bodrum'da dar gelirli vatandaşlarımıza, salgından etkilenen insanlara, bir taraftan esnafımıza sahip çıkmamız gerektiğini tabii ki sonuna kadar düşünüyoruz.
Türkiye genelindeki belediyelerde örneği nadir bulunan komisyonlardan olan Bodrum Belediyesi Şeffaflık Komisyonu dönem raporu Aralık ayı olağan meclis toplantısında okundu. Toplantıda konuşan Başkan Aras, belediye komisyonlarının çalışmalarını sürdürdüğünü ifade ederek, "Özellikle önemsediğimiz şeffaflık konusu var. Komisyonumuz dönem çalışmalarını tamamladı" dedi. Komisyon Başkanı İYİ Parti Belediye Meclis Üyesi Hülya Aşkın, 2020 yılının son toplantısında Şeffaflık Komisyonu'nun çalışmaları hakkında bilgiler aktaracağını dile getirerek şunları söyledi.
Pandemi nedeniyle oldukça büyük zorluklarla geçirdiğimiz 2020 yılının bu son toplantısında sizlere Şeffaflık Komisyonu'nun çalışmalarıyla ilgili kısa bir bilgilendirme yapmak istiyorum. Bildiğiniz gibi komisyonumuz 7 Nisan 2019 tarihinde gerçekleştirdiğimiz ilk meclis toplantısında kuruldu. Türkiye'de örneği nadir sayıda bulunan komisyonumuzun çalışmaya başladığı tarihten bu yana belediyemizle ile ilgili kamuoyunu meşgul eden ve her konuda inceleme ve araştırmakta yapmakta olduğumuz çalışma, sonuç ve önerilerini Sayın Başkan ve ilgili birimlere iletmektedir. Öncelikle şunu vurgulamak isterim ki varlığıyla Bodrum Belediyesi'nin şeffaf, katılımcı ve denetlenebilir bir belediyecilik anlayışını benimsediğini gösteren komisyonumuzun çalışmalarına en başından itibaren her türlü desteği veren Sayın Başkan Ahmet Aras'a teşekkür ediyoruz. Sayın Başkan'ın talimatları ile komisyonumuza akseden ve çalışma ve araştırma ihtiyacı duyduğumuz tüm konularla ilgili birimlerimizin gereken tüm bilgileri bizlere paylaşmaktadırlar. Bu yaklaşımlarından dolayı kendilerine Bodrum halkı adına teşekkür ediyor ve bu anlayışın sürmesini diliyoruz. Bugün sizlere belediyemiz bünyesinde faaliyet gösteren 5 müdürlüğümüzle ilgili yaptığımız incelemeler hakkında bilgi vermek istiyorum.
Aşkın, Bodrum kamuoyunda sıklıkla tartışılan konuların incelendiği komisyonun raporunda, İmar ve Şehircilik Müdürlüğü'nün özellikle yapı ruhsatı işlemlerinde gecikmelerden dolayı problemler yaşandığı yönündeki şikayetler, belediyeye ait taşınmazların kiralanması ve belediyeye ait işgal edilen alanların tespit ve bu alanlardan elde edilen ecri misil gelirleri, belediyeye borcu olanların hesaplarına konulan elektronik hacizler ve evsel katı atık bedeli ile ilgili vatandaşlardan gelen şikayetler, kaçak yapılarla ilgili çalışmalar, işletme ruhsatları ile ilgili işlemlerde yaşanan sorunlar hakkında kapsamlı bilgiler ve tespit edilen sorunların çözümleriyle ilgili çeşitli önerileri açıkladı. Hülya Aşkın açıklamalarının son bölümünde yaptıkları incelemeler sonucunda bir suistimal bulgusuyla karşılaşmadıklarını vurgulayarak incelemeler sırasında desteklerinden dolayı Başkan Aras ve birim amirlerine teşekkür edip şu ifadeleri kullandı.
Sayın Başkan ve değerli meclis üyeleri, raporun hazırlanmasında emeği geçen tüm komisyon arkadaşlarıma, sekreteryamıza, çalışmalarımızın her aşamasında bizlere tüm desteğini veren Sayın Başkan Ahmet Aras'a, istediğimiz tüm bilgi ve belgeleri bizlere hazırlayan birim amirlerine çok teşekkür ediyoruz. Yaptığımız incelemelerin bütününü değerlendirdiğimizde herhangi bir suistimal emaresiyle karşılaşmadığımızı, kamuoyuna yansıyan sorunların çoğunluğunun başta nitelikli personel eksikliği olmak üzere tüm dünyayı etkisi altına alan koronavirüs salgınının getirdiği zorluklar, geçmişten gelen sorunların yeni süreçte oturtulmaya çalışılan kurumsal yapı içerisinde çözümü sürecinde yaşanan sancılar ve belediyemizin içinde bulunduğu ekonomik koşullardan kaynaklandığı kanaatimizi da bildirmek isteriz. Hem Şeffaflık Komisyonu'nun varlığı hem de yeni dönemde etkin bir şekilde çalışmaya başladığını gözlemlediğimiz Teftiş Müdürlüğü, Bodrum Belediyesi'nin şeffaf, katılımcı ve denetlenebilir bir belediyecilik anlayışının benimsediğini uyguladığının en önemli göstergesidir. Bu anlayışı geliştirerek sürmesini diliyor, saygılarımızı sunuyorum.